Kızlar, bu sefer aldığım şeylerin fiyatlarına şok olacaksınız.
Tam makyaj.
Şunun kabının tatlışına, renklerinin tatlışlığına bakın ve fiyatı sadece bakın yedi nokta dokuz dolar. Ve renkler çok tatlı. Onun dışında böyle bir tane far paleti. Bunun da renkleri güzeldi. Bunu da beğenmiştim. Fırçası da içerisinde ve dış, kabı çok güzel, dışı çok güzeldi. Onun da fiyatı yedi dolar. Ee, bu ojelerden aldım. Bunu daha sonra çekmiştim, ekliyorum. Sadece beş nokta beş dolara şu iki yüz mü iki yüz yirmi mi ne kadar ediyorsa renkleri çok tatlı. Onun dışında biraz alakasız farklı şeyler aldım. Bir çizim defteri aldım. Bu arada çizim yapıyorum zaten, yakında görürsünüz. altı dolara. Çok güzel bir defter. Çok kalın. Yani sayfaları, yaprakları çok kaliteli. Ben buna bayıldım. Tam benim isteyeceğim gibi bir şey. Bir defter aldım. Ee, onu göstereceğim. Burada kolajen gözaltı için e, bantlar var. beş dolardı sadece. altı çift var. Ee, bu aldığım defter çok güzel değil mi? Şunun dışına bakın. Tatlışına bakın. Yazı yazmaya kıyamam. Bu da altı dolardı sadece. Ee, bunun dışında en sonunda aldığım şey var. Onu çok sevdim. En beğendiğim, benim favori olan o zaten. Ee, bu değil. Biraz sonra gelecek. Bu yüz yıkama için ee, sadece dört dolar, üç nokta doksan. İşte böyle köpükleme falan temizliği için. Bu aldığım şeye bayıldım. Bunu kullandım da bu arada. Retinol, e, göz çevresi için, yüz için ve arkasına, yani daha sonrasında kullanacağınız bir krem var. Ve sadece on beş dolar arkadaşlar. Ve ben hani bu kadar memnun kalmadım. Bu kadar güzel olabilir bir ürün bu fiyata. Başta insan diyor ki bunlar bu kadar ucuzsa yani kesin kötüdür bilmem ne falan, ama yani öyle bir şey yok. Yok yani. Bayıldım. Daha bir sürü yere gittim, bir sürü alışveriş yaptım. Onları da tek tek göstereceğim. Ee, bu da retinolü kremleri sürdükten sonra e, yüzüme uyguluyorum. Sabah kalktığımda çok güzel oluyor. Bilmiyorum. Bu aralar böyle vitamin falan da alıyorum. Ondan mı yoksa bunlardan mı emin olamadım yani. Yani burada o kadar çok şey var ki ben neyi hangisini çekeceğimi bilmiyorum.
Yılbaşı hediyesi verme günündeyiz. Yani şöyle, yarın hediyeler verilecek.
Daha sonra farklı bir video yaparım.
Yeni yıl.
Fiyatları çok şaşıracaksınız.
Christmas.